Kitabını anlatacağım arkadaşlar. Bu kitap üçüncü serisi. Bir tane Pöti'nin Gri Dişi var. Bir de Poti var. Bir de Poti'nin dedesi var arkadaşlar. Bu kitap üçüncü seri. Böyle Astro adında Poti bir minik köpek yavrusuyla tanışıyor. O da Astro Bonik gezegeninden geliyor. Bonik gezegeninde ilk uzaya gönderilen köpekler kaybolduğunda oraya geliyorlar arkadaşlar. İşte arkadaşlar bu kitabı bana yazar imzaladı. Göstereyim size. Yazar kitabı bana imzaladı arkadaşlar. Bir de bak böyle resimleri var arkadaşlar. Resimli bir kitap arkadaşlar. Bir de ben bu kitabı çok sevdim. Sizin de seveceğinizi düşündüm. Bir de bunu yazarın bana bunu hediye etti. Bir de benim de kitabım çıkacak arkadaşlar. Görüşürüz.